Merhaba arkadaşlar. Bugün size Philips Dali Collection narenciye sıkacağının tanıtımını yapacağız. Bu narenciye sıkacağını 2022 Haziran ayının son haftasında yaklaşık 310 lira civarına aldık. Bu narenciye sıkacağının haznesi yaklaşık yarım litrelik. Küçük 25 voltluk bir narenciye sıkacağı, fakat boyundan büyük işler başarıyor. Yaklaşık 4 tane yani 2 tane portakaldan bir su bardağı meyve sıkacağını rahatlıkla çıkartıyor. Ayrıca çok pratik bir kullanıma sahip. Yani işinizi gördükten sonra suyun altına tutsanız hemencik temizleniyor. Bir tane portakalı gözünüzün önünde bir şöyle deneyelim, sıkalım. Evet, sadece portakalı şöyle tutup bastırmanız yeterli makinenin çalışması için. Ve hiçbir güç sarf etmeden portakalın hemen hemen içinin hepsini bitiriyor, sıkıyor. Yaklaşık biraz önce de söylediğim gibi 2 portakaldan 1 litre, şey pardon, 1 su bardağı meyve suyu sıkıyor. Evet, portakallarımızı sıktık ve suyun altına tuttuk ve böyle yaklaşık 2-3 saniyede hemen yıkadık kolay bir şekilde narenciye sıkacağımızı. Kullanımı da çok basit. Kutudan çıktıktan sonra yani şöyle 3 parçadan oluşuyor set. İlk önce haznesini koyuyorsunuz. Sonra sıkacak kısmını yerleştiriyorsunuz. Evet, böylelikle makinamız kullanıma hazır hale geliyor. Portakalı ikiye ayırıp bastırmamız yeterli çalışması için. Çalışırken de hep aynı yöne dönmüyor. Mesela bir